Ya Ali, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Bunları kurtaran Bektaş Veli, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Yerde gökte arşta kürşte uludur. Kusura kalmayan cömert ganidir. Pirim Hünkâr Hacı Bektaş Veli'dir. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Fatıma Zöhra, Hatice Kübra, İmam Hasan Nuş eyledi zehri. Hırsa nefse uyup söylediğim küfrü, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Şah Hüseyin yaralanmış kandadır. Bilirem İmam Zeynel meylim ondadır. Ben fakirem, kusur günah bendedir. Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Birini sevmişim gülleri taze, Muhammed Bakır'dan sırrı mürteza. Hırsa nefse uyup söyledim kem sözü, tövbe günahlarımıza estağfurullah. İmam Cafer mezhebinden geçmezem, imamları sevmeyene düşmanam. Ettiğim günahlara pişmanam, tövbe günahlarımıza estağfurullah. İmam Musa Kazım Rıza Atadır, tağı nağı ermücüzat putadır. Ben fakirem, işim gücüm hatadır, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hasan-ül askerinden içtim tahürü, Mehdi dedem de bu cihanın fahürü. Bunca demdir ettiğim küfrü, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Viraniyem, daldım aşk pazarına, aşıkam Ali'nin hub cemaline. Ettiğim günahların bil cümlesine, tövbe günahlarımıza estağfurullah.
Allah Allah. Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah, isteklerimiz kabul ola, muratlarımız hasıl ola. İsteğimizi, dileğimizi Hak Muhammed Ali vere.
Allah Allah.
Görünür, görünmez kazadan, beladan, kadadan uzak eyleye.
Allah Allah.
Birimizi benede, hanemizi şenede.
Allah Allah.
Duvarımızdan taş, gözümüzden yaş düşürmeye.
Allah Allah.
Yedi kat yerde, yedi kat gökte, arşta, kürşte, levh-i kalemde, on sekiz bin aleme kendini nakşeyleyen ve Adem'e bahşeyleyen hak için.
Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza kolay ödemeyi nasip eyleye.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, seksen bin Rum ereninin, doksan bin Horasan pirinin, yüz bin gaybereninin, hüsnü himmeti, keşfi kerameti cümle canların üzerinde ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Dil bizden, nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeğim ümle ya. Kanına hamdülillah yine durduk Koyun Baba'nın, pirimizin divanına. Canlar, biraz önce başkanımız da çok, dedemiz de çok güzel ifade etti. Bu ülkenin bizler vatandaşıyız, yurttaşıyız. Anayasal haklarımız var. Her vatandaşın olduğu gibi bizlerin de bu ülkede anayasal haklarımız var. Bu haklarımızın demokratik bir biçimde yerine getirilmesi için taleplerimiz var. Biz bunları her dönemde dile getireceğiz. Biz bu ülkenin birliğinden yanayız, beraberliğinden yanayız, kardeşliğinden yanayız, dostluğundan ve hep beraber sevgi içerisinde yaşamasından yanayız. Her türlü ayrımcılığa karşı bakan bir anlayışımız var. Yolulularımız şöyle demiştir: yetmiş iki millete aynı gözle bakıyoruz. Canı candan ayıranı can olarak kabul etmiyor, yol düşkünü olarak kabul ediyoruz. Öyleyse biz de bu ülkenin vatandaşıysak, yurttaşıysak, bu ülkenin kuruluşunda var olduğu günden bugüne kadar geçen süre içerisinde varlığımızı devam ettiriyor isek, anayasal haklarımızı da talep etmek demokratik yollardan hakkımız diye düşünüyoruz. Şimdi pirimizin huzurundayız. Koyun Baba'nın huzurundayız. Koyun Baba'nın huzurunda yapılan yanlışlıklardan bir tanesi de şu canlar. Bugün şu anda kilisenin, havranın, sinagogun ve caminin içerisinde, camide kilise papazı hizmet yürütmeye kalkarsa ne olur? Veyahut da cami hocası kilisenin içerisinde namaz kıldırmaya kalkarsa ne olur? Neler olabilir değil mi? Veyahut da havradaki din adamı, ortalık karışır değil mi? Bizim inancımızın temel taşlarından biri olan yolulumuz, biraz sonra da ayrıntılı bir şekilde de meselenin özüne ineceğiz. bin beş yüz yirmi yedi yılında o dönemde Şah Kalender Çelebi ile beraber pirimiz, yolulumuz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin beşinci kuşaktan torunu, onunla beraber Koyun Baba'nın yanında Pir Sultan, Pir Sultan'ın yanında Kul İmmet, Kul İmmet'in yanında Ahmedi Sultan, diğer adıyla Hubyar Sultan, yol ulularımız o dönemde bin beş yüz yirmi yedide huruç etti. Yani göç etmek zorunda kaldılar. Ayrıntıları muhabbet esnasında da kısa da olsa sizlerle paylaşacağım. Neden huruç etmek? Niye göç etmek istediler? Niye topraklarından gitmek istediler? Bu Osmanlı'nın kuruluşunda gidiyoruz, Selçuklu'nun kuruluşunda Türkler, Türkmenler varken daha sonra Osmanlılar döneminde niye etrakı bir itrak, yani akılsız Türkler diye hitap edilmeye başlandı? Bu gerçekleri de ifade etmemiz lazım. Yani biz dilimiz Türkçe, anladığımız dilde ibadet ediyoruz. Bu bir üçüncü kişiyi ilgilendirmez. Bu bizi ilgilendiren bir sorundur. Biz isterdik ki cemevimiz olsun burada. Cem ritüellerimiz burada yürüsün. Ve en önemlisi, size tarihsel olarak bir şey daha hatırlatma gereği duyuyorum canlar. Mustafa Kemal Atatürk yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Tokat'a geldiğinde Tokat halkının yüzde seksen seksen beşi, Amasya halkının yüzde yetmiş yetmiş beşi Alevi Türkmenlerden oluşur ve bunlar da Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahına bağlıdır diye telgraf metni var. Kime çekiyor? Konya Kolordu müfettişi, ikinci Kolordu müfettişine çekiyor. Peki ne oldu bu Aleviler? Ne oldu? Uçtular mı? Her tarafa dayattıkları kendi inançları ve herkesin inancı kendinedir, bizi bağlamaz. Ama bizim inancımızın gereği bizi kendi inancımızdan devşirmek, değiştirmek ve farklı bir inanca doğru evrilmesini sağlayan sistemi bu ülkeye kurdular. Hala sorun yaşıyoruz. Biz istiyoruz ki, biraz önce canımız da ifade etti, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi, sevgi muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşk meydanımızda. Aslanlarla ceylanlar dosttur kucağımızda. Burada biz herkesle dostluk içerisinde yaşamak istiyoruz. Bu ülke hepimizin, hep beraber sahip çıkacağız diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Canlar, birbirinizden hoşnut razı mısınız? Canlar, birbirinizden hoşnut razı mısınız? Allah eyvallah diyen dilleriniz ağrı, acı, gam, keder görmesin. Her gönülde bir murat vardır. Muratlarınız yerine gelsin. Hizmet sahipleri de hizmetlerine başlasın. Allah eyvallah.
Allah Allah. Kırklar meydanında göre gözte, on iki imamlar saklaya bekle. Pirim Gözcü Karacaahmet yardım eyleye, cümle kullarını gözleye bekleye. Nefes birdedir.
Destur, Destur Pir, Bismişah, Allah Allah. Hizmetlerimiz kabul, muratlarımız hasıl ola. Gözcü Karacaahmet Pirimizin himmeti, sefa nazarları cümlemizin üzerinde ola. Dil bizden nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeği.
Hü erenler. Ya Allah. Ya Muhammed.
Ya Ali, Destur pirim, biz üç bacıyız, güruhün harcıyız, kırlar meydanında süpürgeciyiz. Hak olsun meydan, kör olsun Yezid-i Mervan. Gele erişe Mehdi sahip zaman nefes pirdedir.
Bismişah, Allah Allah, süpürgeci Selman, laf olsun Mervan, cenneti Rıdvan, yardımcımız olsun on iki imam. Üzerimize hazır ve nazır ola. Bir bizden nefes koyun Baba Sultan'dan ola gerçeği. Hü mümine ya Alişah.
Özcü. Biraz şöyle dursaydın. Özcü ortada durmamış lazım. Bilmez. Bilmez. He.
Destur pirim, arifler hem arı hem arıtıcıdır.
Destur. Allah Allah.
Bu suyla yunduk arındık olduk pak, cümlemize güzellikler versin hak.
Allah Allah.
Kırklar meydanında erler katında pirimiz üstadımız Selman-ı Pak.
Allah Allah.
Nefes pirdedir.
Bismillah, Allah Allah. Hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola. Siz bizi yudunuz pak eylediniz, Fatıma Zehra da sizleri yuya pak eyleye. Hizmetlerinizden şefaat bulasınız. Selman-ı Pak Efendimizin hüsnü ümmeti cümle canların üzerinde ola. Nuru Nebi, Piri Tarikat, Hünkar Hacı Bektaş Veli kabul eyle. Gerçeğe mümine yali.
Destur pirim, bu post Hak Muhammed Ali, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli postudur. Hallacı Mansur, Seyit Nesimi gibi dara duranların postudur. Şah Hüseyin, Pir Sultan gibi serverenlerin postudur. Cem birliğine, sohbet sırrına, uğur açıklığına, desti post Allah eyvallah nefes pirdedir.
Allah Allah, Allah Allah. Hayırlı hizmetleriniz kabul, muratlarınız hasıl ola. Üzerine yapılacağımız seccade, niyazlarımız ve hakka yazıla. Duası bizden, kabulü hünkârı evliyadan ola gerçeği canlar.
Destur pirim, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Çerağ Ruşen, Fahri Dervişan, Himmeti Piran, Piri Horasan. Gerçek erenlerin demine, devranla hü. Yaradan'ın nuru aşkına, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Nübüvvetin nuru aşkına, Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına, Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Destur pir bismişah Allah Allah. Çün çerağı uyandırdık ol hüdanın aşkına, Seyyid-i Kevne Muhammed Mustafa'nın aşkına, Saki Kevser Ali El Mürteza'nın aşkına, hem Hatice Fatıma Hayrünisa'nın aşkına, Şah Hasan Hulki Rıza hem Şah Hüseyin'i Kerbela, ol İmamı Etkiya Zeynel Aba'nın aşkına, hem Muhammed Bakır ol kimliği Paki Mürteza, Cafer-i Sadık İmamı Röhnüma'nın aşkına, İmam Musa Kazım Serfiraz-ı Ehli Hak, hem İmam Ali Rıza Esfiya'nın aşkına, Şahtaki ve Naki hem Hasan-ı Askeri, ol Muhammed Mehdi sahip livanın aşkına, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, haşredek yanan yakılan aşikanın aşkına, nefes pirdedir.
Allah Allah. Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, günler hayır ola, hayırlı ola, hayırlar fethola, şerler defola, münkürler mat ola, canlar abad ola. Cabir Ensar pirimizin hüsnü, himmeti, keşfi, kerameti cümle canların üzerinde ola. Dil bizden, nefes pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeği mümine yâli.
Hayır himmet eyleyin erenler. Hata ettim hüda yaktı delili. Muhammed Mustafa yaktı delili. Bacılar ayağa kalkın. Ol Ali Abadan Haydar Kerar Ali el Murtaza yaktı delili. Ali el Murtaza yaktı delili. Hatice Kütrahı Fatıma Zühre Ol Hüseyin'i yaktı delili. Ol Hayrun Nisan'ı yaktı delili. Hasan'ın aşkına girdim meydana, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. İmam Zeynel İmam Bakır Cafer Kazım Musa Rıza yaktı delili. Kazım Musa Rıza yaktı delili. Muhammed Taki'den hem Ali Naki Hasanul Askeri yaktı delili. Hasanul Askeri yaktı delili. Muhammed Mehdi'dir ol Şah-ı Merdan, eşiğinde ayet yaktı delili. Eşiğinde ayet yaktı delili. Bilirim günahım haptan aşıptır. Hünkârı evliya yaktı delili. Hünkârı evliya yaktı delili. Ol İmam Hüseyin'i on iki imam budur. Nuru Hatay'ı Şirgeç'ten Alim yaktı delili. Şirgeç'ten Alim yaktı delili.
Ümmü Sümbiye açtı Ali'den, yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Muhammed Mustafa galu beladan, yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Hatice Fatıma nura bulandı, Hasan Hüseyin'den içenler kandı. Şah Zeynel Aba'da semalar yandı. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Muhammed Bakır'ın sevdiği nurdan, Cafer-i Sadık'ın ilmi varından, Gelir Şah-ı Merdan, sen tut elimden. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Musa'yı Kazım'a durdum darına, İmam-ı Rıza'nın ilmi varına, Takinakin askeri nenin darına. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Askeri Mehdi'den semalar yanar, gaflet uykusunda olan uyanar. Bu mucize bize ezelden kalan. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. İbrahim'ime derhü zikrim hak ile, Hakkın divanına cümle çekile, kıyamete kadar yana yakıla. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak. Yansın Ali aşkına, uyansın çırak.
İlahi ya Rabbi, la fethe illa Ali la seyfe illa Zülfikar. Allah'ın nurudur. Semalar okunur ayet. Hüdanın aşkına yandı bu deli. Muhammed Mustafa mert eder gayet. Ali'nin aşkına yandı bu deli. Ali'nin aşkına.
Muhammed'im coşa geldi, tacı başından da düştü. Devreyi kırk pare etti, dağladı vardıklara. Muhammed evine gitti, Ali Hakkı devaf etti. Hatemin önüne koydu, dedi settarsın ya Ali. Evveli sensin, ahir sen, zahir sensin, batını sen. Gizli sırlar sana beyan, dedi Seddat Mürteza. Şah Hatay'ın vakıf oldum ben, bu sırrı söyledim, hak sözünü andıramadım özcüler. Çıkar mağaradan, düldül derler atım vardır. Düldül ata binsem gerek, derya deniz sürsem gerek, meydanda savaşsam gerek. Atamdan kuvvetim vardır. Giden evliyalar gelir, gaziler sancağın alır. Ayasofya birden vurur. Böyle bir niyetim vardır. İnip İstanbul'un alıp, padişahı suya salıp, Ayasofya cem tutup, atamdan kuvvetim vardır. Pir sultanım benim soyum, secerem elimde dayım. Aslındır İmam Hüseyin, inanmazsan ispatım vardır. Medet
Bismillah, Allah Allah, samaklar hak ola, günahlar af ola, döndüğünüz pervazlar pir dergahına kayıt ola gerçeği.
Allah Allah.
Hüm ya Alişah.
Güzel pirim güzel hüy, buyruk buyurmuş. Eğlen Abdal pir.